Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir dolandırıcılık şebekesiyle karşınızdayız. Nasıl bir dolandırıcılık olduğunu size anlatacağım. Facebook'tan size bir istek atıyorlar. Normal bir arkadaşlık isteği. Bir merhaba canım merhaba diyerek. İşte fotoğrafınızı beğendim falan. Sonra ardından işte ben Yemen'de veya Irak'ta askerim. Burada bir operasyonda, yaptığımız bir operasyonda bir miktar para bulduk. İşte şurada gördüğünüz gibi tamam canım neden burada yaptığım tüm göndermek istediğim ve yatırım için yakında ülkenize ziyaret edeceğim diyor. Burada parayı bulduk. Yemen kampında son operasyonumuzda meslektaşlarımla kendi aramızda paylaşmaya karar verdik. Para benim payıma 1.7 milyon dolar oldu. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde size bir mesaj atıyorlar. Tabi yabancı dilde atıyorlar. Eğer bilmiyorsanız onlar çeviriyorlar zaten, dillerini bilmiyorsanız. Ben de çeviriyorum bu şekilde. Şimdi devam edelim. Peki bu nasıl dolandıracak sizi? 1.7 milyon dolar buldu, tamam. Ama bu nasıl dolandıracak? Bunu çözmek biraz zor oluyor. Yani birazcık kafa yormak gerekiyor. Nasıl dolandıracak? Nereden paranı alacak? Gelip de senin paranı nasıl alacak? Zaten bir dünya para bulmuş. Evet. Şu anda hala yazıyor zaten. Gördüğünüz gibi. Ben de ona cevap yazıyorum. Peki bu arkadaşlar sadece bu değil. Irak'ta da diyor. Geçenlerde bir tane denk geldi böyle aynı şekilde. Irak'ta diyor operasyonda işte bulduk, paylaştık. Savaşta çok zayiatımız var ama benim payıma şu kadar para düştü falan. Peki bu parayı ülkeme nasıl göndereceksin diye soru sordum ben buna. O kendi dilinde İngilizce olarak getireceğiz diye. Getireceksin. Bakalım nasıl bir cevap verecek. Bekliyoruz arkadaşlar. Bazen kestim ben. Çünkü yoksa çok uzun olurdu. Bazen demek ki benden daha başka kaç kişi yazıyor ki cevap biraz geç oluyor. Tekrar hemen hemen aynı şeye benzer bir şey daha yazmış. Yazdı. Şimdi çevirelim arkadaşlar. Google Translate'ye girelim. Bakalım ne demiş bize.
Bakalım Türkçesini aşağıya çekelim. Canım, paranın bir kısmını yetimhaneye vereceğim. Bak kendisini iyi olarak da gösteriyor. Ve sahip olduğum 1.7 milyon doları terörist kampında saldırdığımızda aldığım Yemen'de gizli bir yere yatıracağım. Teröristlerin güçlü odasındayken ve paranın bir kısmını kendi aramızda paylaşmaya karar verdik ve benimki parayı ülkenizde veya önereceğiniz herhangi bir ülkeye iyi bir işe yatırmama yardım etmenizi istiyorum. Evet. Benimki parayı ülkenizde veya paylaşacağım bir ülkede yatırımına yardım etmeni istiyorum. Yani kısacası ben senden diyor yardım istiyorum diyor. Ne yapmam gerekiyor diyor soracağız tekrar. Nasıl bir yardım diyeceğiz. Yardımcı olurum diye yazdık. Arkadaşlar bunlara sakın dolandırılmayın. İşte söyledikleri miktar ortalama nereden baksanız 20 trilyona yakın para yapıyor. İnsanın böyle aklı hayali gidebilir yani. Çünkü oldukça profesyoneller. Bu çalıntı bir hesap. Ben izlediğim kadarıyla çalıntı bir hesap ve askeri elbiseler giydirmişler kadınlara. Yani kendilerinin asker olduğunu kanıtlamak için oldukça böyle jiplerle, askeri jiplerle, silahlarla, böyle farklı koğuşlarda, dolaplarda, soyunma dolaplarında falan fotoğrafları var. Bizim de amacımız kimse dolandırılmasın diye bunu yayınlamaya karar verdim. İnşallah kimse dolandırılmaz bu tip sahtekarlara. Ne diyor? Yemen'deki Birleşmiş Milletler politikası nedeniyle bazı askerleri Yemen'den çıkarma planı var. Bu yüzden yakında taşınacak askerler arasında olacağım. Bu parayı Amerika Birleşik Devletleri'ne götüremem. Çünkü askeri bir personelim diyor. Bu parayla hiçbir ülkeye seyahat etmeme izin vermeyecekler diyor. Bakalım sonuç ne olacak? Yani bu parayı ben götüremem. Tahminime göre sana postalayayım diyecek. Yani bir kargo ile göndereyim diyecek. Tabi bu asla mümkün değil. Mesela bir para asla gönderilmez. Zaten kara para olur gönderildiği zaman. Gönderilmez zaten, hiçbir kargo şirketi de bunu kabul etmez.
Burada bir kopyalama yapamadım. Messenger'dan denemek istedim. Burada kopyalama olmayınca yazıyı çeviremedim. Tekrar tekrar denedim. Ve Messenger'dan kopyalamaya karar verdim. Bakın kopyalama yok. Bilmiyorum neden de o. Ne demek istediğini çözemedim de. Ve Messenger'a gittim. Messenger'dan aynı kişiyle buradan kopyaladım. Ve bu yazıyı tekrar çevirmeye karar verdik. Bakalım ne demiş. Artık iyi bir arkadaş olarak bana çok yakın olduğunuza göre fonların sırrını saklamanıza güvenebileceğime inanıyorum. Yani benim sırrımı diyor, bu sırrımı diyor, 1.7 milyon dolarımı diyor sakladığına inanıyorum diyor. Yani sana güvendiğimi söylüyor. Bana nasıl güveniyor bilmiyorum da. Belki ben onu dolandıracağım. Bu yüzden ülkenizdeki parayı diplomatik hizmet aracılığıyla daha güvenli bir şekilde almama yardımcı olmanızı istiyorum. Para kutusu ülkenize göndermemiz gerekiyor. Çünkü bu gerçekten acil, işte tam bu yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Evet. Bir daha mı yazmış? Yok, bu aynısı değil mi? Bakalım. Göndermemiz gerekiyor. Çünkü bu gerçekten acil, işte tam o yüzden yardımınıza ihtiyacım var. Çünkü burada Yemen'de bir savaş ülkesi ve bankalar çalışmıyor diyor. He. Yani büyük ihtimalle kargo ile göndermek istiyor. Bakalım. Daha önceden de geldi arkadaşlar bir tane. O da 800 bin dolar mıydı? Öyle bir miktardı. Çanta göndereceğim, işte şifresi sadece bende olacak falan. Yazıyor da yazıyor. Hani Allah Allah diyorum ya, bu beni nasıl dolandıracak acaba? Dolandıracak ama neresinden dolandıracak bu? Bana bu kadar parayı gönderiyor diyorum. Nasıl dolandıracak acaba diyorum. Düşündüm taşındım, dolandırma yöntemini buldum yani. En sonunda çıkarttım. Evet. Banka çalışmıyor. Tamam. Biz de ona yazıyoruz şimdi. Sana ev adresimi mi vereyim diye yazdım. Herhalde buna dolanıyor yani. Başka neye dolanıyor? Sana ev adresimi mi vermemi istiyorsun dedik. Bakalım nasıl bir cevap verecek.
Arkadaşlar, askeri bir personelim dediği zaman direktmen engeli çakın yani, hiç size bir faydası olacak bir kadın veya kız erkeklere de denk geliyor, kadınlara da denk gelebilir yani. Onlara da bir erkek olarak gelir. Ben personelim işte savaş yaptık işte geçenki Üsame Bin Laden'in adamlarından para ele geçirdik diyor. Dolarlar ele geçirdik diyordu. Arkadaşlarımız arasında o daha bir değişikti bak. Arkadaşlarımız arasında paylaşmadık. Ben komutanım diyor, paylaşmadık. Ben bir üst komutanıma götürdüm. O da benim payıma şu kadar 800 bin dolar para verdi diyor yani. Farklı yöntemlerde kullanabiliyorlar. Buna soruyorum şimdi, dolandırma yöntemini bulduğum için bana kargo geldiğinde paketin bir ödemesi var mı? Yani karşıdan ödemeli mi? Yani zaten dolandırma yönteminin asıl şeyi de bu. Burada yani. Seni yoksa sana bir kutuyu gönderip sen de kutuyu teslim aldın. Sana ne gönderebilir yani? En fazla bomba gönderir. Yani buradaki şey yazdığım gibi bu kargo ücretli mi diyorum. Bunu cevaplamamakta biraz ısrar ediyor yani. Cevaplamak istemedi fazla. Ben ısrar edince yazdı. Cevap yazdı yani bunu. Şimdi en son bir mesaj yazdı. Şunu bir kopyalayalım. Bakalım bize ne demek istemiş. Birleşik Devlet Ordusu'nda bir asker olarak bu kutudan diplomatik yollarla buradan güvenli bir şekilde taşınması stratejik belirlediğim için bu konuda herhangi bir riske katlanmayacağınızı garanti edeceğim diyor. Yani senin için diyor herhangi bir şey yok, askerden geliyor diye bildireceğim diyor. Fonu bulunduğunuz yere sevkiyat olarak alana her şeyi gizli tutmanız gerekir. Çünkü parayı bu ülkede çıkarmak için daha güvenli, en hızlı prosedürü olduğundan parayı benim için alabilmen için tek seçenek bu diyor. Yani kargoyla diyor sana göndereceğim bu parayı diyor. Tek seçenek bu diyor. Ben diyor askerim zaten diyor. Bunu diyor herhangi bir şey bakmazlar diyor parayı diyor. Yani kesinlikle sana gelir diyor yani.
Evet. Yani güzel bir plan yani. Arkadaşlar birazdan zaten kadının profilini göstereceğim. Çalıntı bir profil olduğunu göreceksiniz. Sanırım bu Filipinler tarafından bir arkadaştan çalmışlar. Zaten adamın çocuklarıyla falan fotoğraflar var daha aşağılara indiğiniz zaman. Birleşik Devlet Ordusu. Tamam. Geçelim buraya. Şimdi tekrar yazdığı bu. Bilgilerinizi nakliye için bana gönderin. Tam adınız, senin adresin, senin ülken, telefon numaran. Bunlar gerekli diyor. Tabii bunlarla herhangi bir şey yapamazlar. Yani telefon numaramı bilmekle, adresimi bilmekle bana ne yapabilir? Burada bir dolandırma yöntemi yok şu anda. Şu ana kadar bak. Buradaki dolandırma kargo ücreti. Benim tahminim. Ve bunu çözdüm yani. Bakın bu şekilde yazmış, adresini istiyorum. Telefon numaranı. Tamam, bunları versen de bir şey olmaz. Adresini bilmek mi? Herkes birbirinin telefonunu bilebilir yani. Sıkıntı olmaz. Telefonla seni dolandıracak hali yok. Tekrar ısrar ediyorum, yazıyorum bakın. Bu nakliye için bir ücret ödemeli miyim diyorum. Acaba diyorum yanlış çeviri mi yapıyor, o yüzden mi anlamak istemiyor? Bence gayet güzel İngilizceyi translate çevirebilir yani. Çeviriyor da zaten. Üstte gördüğünüz gibi yazıyor zaten benim ne yazdığımı. Bu nakliye bana ulaştığında bir ücret ödeyecek miyim? Yani buna neden cevap vermek istemiyor? Ama çok ısrar edince cevabını veriyor. Zaten mesela insan, bilmeyen bir insan, hadi biz biliyoruz. Çok şükür, Allah'a çok şükür zekamız çalışıyor. Bilmeyen bir insan düşünüyor mesela 1.7 milyon dolar diyor. Bir çanta geldiği zaman mesela evini verse verir yani adam. Mesela çantada diyor 1.7 milyon dolar var diyor. Evimi al git der diyor yani. O şekilde düşündüğü zaman yani böyle bir cahil insanlara denk gelebilir. Arabayı verir. Arabayı satar. Kutu kaç para mesela? 10 bin dolar istiyor. O al şu 10 bin dolar der, arabasını satar verir yani. O şekilde cahil insanlar var. Nice avukatlar, savcılar dolandırılmış insanlar. Sana çünkü bir kutu geliyor. İçi şifreli falan, şifreli olacak diyorlar. Bunu da özel olarak zaten söylüyorlar. Ben gelene kadar da açmayacaksın diyor. Özel, askeri cüzdanlarım da olacak içinde diyor. Sana bir garanti de veriyor da benim diyor orada hayat kurmam için evraklar gerekli diyor. O evrakları da koyacağım diyor. Ben diyor birkaç güne geleceğim diyor. Ben bunu sana gönderiyorum diyor. Yani bilmeyen cahil bir insan Yani cahil de demeyelim de yani bu işlere aklı eriyor ama Facebook'ta çeviriyor falan. Yani dolandırılı, saf diyelim ya, temiz insanlar. O şekilde yani kolay para olarak düşünebilir. Düşünmeyin böyle. Zaten kelin ilacı olsa kendi kafasına sürer. 1.7 milyon dolarlık bir çanta gönderip de sana karşıdan ödeme yapması biraz abes gelir. Yani 1.7 milyon dolar para bulmuş. Parasını ödememiş. Çantayı alırken sen de para ödüyorsun. Yani buradaki saçmalığa bakın. Tekrar tekrar yazıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu nakliye için bana geldiğinde para göndermem gerekiyor mu diyorum. Israrla yazıyorum. Ve mutlaka bunun cevabını alacağım zaten. Daha öncekilerden de aldım. Bu şekilde yaklaşık 4-5 kadınla konuştum. Genellikle hep aynı şeyler. Irak'ta, Afganistan'da, operasyonda Taliban'a, işte örgüte, IŞİD'e, operasyonda yaptığımız bir operasyonda ele geçirdik diyor. Mağara bastık diyor. İşte yüklü bir miktarda onların ele başını ele geçirdik. İyi bir plan proje kurmuşlar. Yalnız sabit sözler bunlar. Yani herkese aynı şeyleri yolluyor. Kopyala yapıştır gibi gönderiyorlar sanırım. Bazı şeyleri sana özel yazıyorlar ama genellikle ilk başta yazdıkları falan kopyala yapıştır. Genellikle herkese yazıyorlar. Özel olarak tasarlanmış, seni inandıracak bir şekilde yazıyorlar. Bakalım sorunun cevabını bekliyoruz. Nakliye için ücret ödemeli miyim dedik. Zaten yabancı dilde de soru işareti, evet gördü. Bekliyoruz arkadaşlar cevabını. Burada bir durdurdum. Tekrar evet geldi. Ne demiş arkadaşlar bakalım. Aşağıda bir 1000 görüyorum. Evet, Translate'ye girdik. Eski çeviriyi silelim. Yapıştıralım bakalım ne demiş. Çekelim aşağıya. Ödenecek miktar tam olarak bilmiyorum diyor. Yani kıvırıyor. Ama büyük miktarda para olmamalı diyor. Yani çok büyük para değil diyor. Biz dolandırdığımızı dolandıralım demek istiyor yani. Oraya vardığında gecikmelerden kaçınmamak için yanınızda bir miktar para bulundurun diyor.
Ayrıca size her şeyi gizli tutmanız söylediğimi hatırlayın. Diğer herkes hemen haberini bekliyorum. Evine geldi canım. Daha önce söylediğim gibi. Tam miktarını bilmiyorum ama 1000 dolar, yani hem yazıyla yazmış hem parantez içinde rakamla yazmış. 1000 dolardan fazla olmayacağından düşünüyorum demiş. Olmayacak demiş. Yani 1000 dolar da bizim Türkiye'de çok az bir para değil arkadaşlar. Onlara göre belki az. Normal bir para. Belki bir maaş kadar. Ama Türkiye'de 3 maaş kadar. Bir asgari ücretlinin 3 maaşı kadar arkadaşlar. Yani şu anda bana 1.7 milyon dolar gelecek diyerekten 3 maaşınızı verebilirsiniz. 3 maaşınız gidebilir. O yüzden sizden ricam bu konuda dikkatli olun. Dilimin bazı yerlerde sürtüşmesi olduğundan kusura bakmayın. Tam olarak böyle okumuş bir adam değiliz. İlkokul mezunuyuz. Olabilir bu kadar da. Bundan dolayı da kusura bakmayın. Tekrar yazıyorum. Ben bu durumu bir düşüneyim dedim. Akrabalarıma falan, işte dostlarıma bir tanışayım. Engellemesin diye. Zaten birkaç gün sonra engelliyor. Bir tanesi bu şekilde yazdım. Ben bir düşüneyim dedim. Ne olacak ne edecek. Ertesi gün bir baktım engellemiş. Zaten onu da birazdan göreceksiniz. Bunun şimdi profiline bakacağız arkadaşlar. Nasıl bir profil olduğuna. Bu güzel bir para diyorum. Güzel bir fırsat diyorum. Yani kaçırmamak gerekiyor diyor yazıyorum. Yani beklesin diye, güvensin diye. Yani engel basmasın. Belki lazım olur. İsterler birileri. Bir emniyetten isterler, bilemem. O yüzden engellemesin diye bu şekilde yazdım. Zaten benim gibi ilkokul mezunu adam bunu bildikten sonra emniyette bir sürü asayişte olsun, farklı yerlerde ne diyorlar, siber suçlarla ilgilenen bir sürü memurlar var. Onlar hayli hayli biliyorlar da onlar okumuş insanlar. Benim gibi cahil bir adam bunu çıkartabildiğine göre onlar herhalde çıkartmaları gerekirdi aslında. Bunun televizyonlarda ben görmek isterdim bu şekilde bir haberleri. İnsanları dolandırmamaları lazım. Neden dolandırılsın? O kadar film oynatacaklarını haberlerde bunu da söyleyebilirler. Bakın ne kadar şey yazıyorlar yani. Planlı projeli profillerini görseniz okey dedi yani. Bak. Ben iyi geceler yazacağım. Bir de böyle küçük bir kalp işareti falan koyacağım. Engellemesin beni diye.
İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar. Askeri kamuflaj, askeri elbiselerle yani oldukça inandırıcı bir profilini bir izliyorsunuz. Bakıyorsunuz adam gerçekten, kadın gerçekten asker yani. Yani yalan olamaz diyorsunuz. Allah Allah diyorsunuz. Nasıl 80 tane de beğenisi var falan. Yani bu kadın şu elbise de askeri elbisesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İşte bu şekilde profili. İşte daha aşağı inelim arkadaşlar. Biraz daha aşağıya, biraz daha aşağıya. Askeri elbisesini de gördünüz. Şimdi şu, ben tahminime göre şu arkadaşı Facebook'u çalınmış. Bu şekilde de çevirme yapmışlar. Yani profil resmini, bazı kapak fotoğraflarını, birkaç tane daha fotoğraf atmış. Değiştirmişler yani. Bu çocuk ya da bu kadının, şuna aile galiba bunlar. Bunları Facebook hesabını çalmışlar. İşte ondan sonra şu kahpe artık bu da belki de çakmadır. Kendisi değildir belki de. Yani bu şekilde bir fotoğraf yerleştirmişler. Askeri olarak kandırmak için belki de gerçekten bir asker fotoğrafını koydular. Amerikan askeri bir kızın fotoğrafını kullandılar belki de, bilmiyorum. O da olabilir. Zaten niye kendi fotoğraflarını koysunlar? Dolandıracaklarsa neden kendi fotoğrafı? Tabii ki bir Amerikan askerinin fotoğrafını kullanıyorlar tahminim. İşte bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu aileyi bir şekilde hesabını çalmışlar ve bu yolda kullanıyorlar hesapları. Ve birçok hesabı çalıp bu şekilde kullanıyorlar. Bak işte bana da bir kalp işareti, gülücük işareti gönderdi. Bu kadar arkadaşlar. Bir de bundan sonrasını görelim. Onu zaten fotoğraf olarak göstereceğim onu. Bu da farklı bir yöntem kullanıyor. Değişik bir şey. ABD'de işte şu kadar kalayım. Orada sizin ülkenizde ailem kaldı. Oraya gitmek istiyorum. Akrabalarım orada kaldı. Akrabaların yüzünü görmedim ve asker oldum diyor. Asker oldum diyor. Bu da asker oldum diyor. Bakın evet. Asker oldum dedi. ABD'de çalışıyorum, asker oldum. Bu da para biriktirdiğini söylüyor sanırım. Bu da bir ayrı arkadaşlar. Aynı şekilde bunun da ekran fotoğraflarını çektim. Bu da e-posta adresi istiyor. E-posta adresi arkadaşlar, neden istiyorlar e-posta adresini? Bir tane August'lar mı? Onun da fotoğrafını koyayım buraya. İşte onunla irtibata geçmek istiyorlar. İşte bu da engelledi beni arkadaşlar.
İşte bu da bak ne kadar şey, bakın askeri üniformalarla falan aslanla askerle çok böyle gerçekçi olarak yapmış. Bu kaç bin dolar diyor? 30 bin, 300 bin euro diyor artık. Büyük bir miktar. Yani insanların hayali almayacak bir miktar söylüyorlar ki. Bakın işte engel. Arkadaşlar, benim anlatmak istediklerim bu kadar. İnşallah kimse dolandırılmaz. Kanalımı takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet.